Haydi haydi haydi. Hmm. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyan.
Biz şimdi ne yaptırdık bilmiyorum adını. Sen neredesin gel. Ee, nereye gidiyoruz?
Biz artık gidiyoruz.
Benim...
Uçağa biniyoruz artık. Sona geldik.
Evet, abim Türkçe. Teşekkür ederim açıklama yaptığınız için.
Dur gel pasaport var.
Çünkü ben yapamadım.
Gidiyoruz, belki pasaport çekeceğiz.
<laughs> Evet, uçağa biniyoruz. Bu kadar.
Pasaportumu tut şöyle.
Ne yapayım?
Bulutlardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
Biz şimdi Makedonya'ya indik. Ayaküstü bizi çevirdiler.
Azar yedik. Güzelce bir.
Evet, e, sadece fotoğraf çektiler diye. Sonra bizi röntgene soktular. Hani ne alaka, abartma dozu. Ama şu an
Kutusundan alacağım mesela.
İstersen bayıl Feriha.
Çöp kutusundan alacağım mesela.
ne? Ne alacaksın?
Fotoğrafı çöp kutusundan alacağım mesela.
Alacak.
Bir de bir de bayıl Feriha yani bir şey yapmadık. Ne yapmış olabiliriz?
Evet. Katılıyorum. Reziller. Makedonlar. Evet, Hamza Döner'e geldik. Yani Hamza Döner. <laughs> Türkiye'de yok muydu? Hamza Döner hakkında ne düşünüyorsun?
Ne ne Hamza mıydı burası?
Evet.
Hamza Döner'de ilahiler eşliğinde yiyeceğiz ama. Çok mistik bir yemek.
Evet.
Evimizde gibi hissettiriyoruz. Mutluyuz.
Çekiyor musun? Menüyü gösterir misin bize?
Rahatız. Fiyatlar hiç yabancı gelmiyor.
<laughs>
Çok tanıdık geliyor fiyatlar.
Memnun musun fiyatlardan?
Yani çok çok tanıdık geliyor yani bizdeki şey gibi.
Evet ama hani burada daha ucuz. Çünkü T L değil yani dinar. Bu kadardı. Yedikten sonra
Biraz da alttan çek böyle şey iyice. Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
ben de estetik kaydı yok. Benim kanalım, benim kanalım kafasına göre.
Evet, fark ettim onu. Çok güzel. Abone ol. Abone ol.
Yiyeceğiz şimdi. Evet, abone ol. Niye olmuyorsunuz? Ben görüyorum abi. üç yüz kişi izlemiş bir tane videomu. Niye benim otuz beş abonem var? Ayrıca biriniz çıktınız otuz altıydı. O hanginiz bilmiyorum çünkü isimleriniz gözükmüyor. Yeni aç.
Çarşısı devam ediyor. Üsküp Çarşısı'nda bin iki yüz tane dükkan var. Üç tane caddeden böyle yoldan çarpılıyor. Biz tabii tabii burası hep.
Devamı da hep
Daha böyle devam ediyor Taş Köprüsü'ne kadar. Taş Köprüsü'ne.
Evet, Üsküp'te dolanıyoruz. Boy farkımız gerçekten ideal boy farkı.
Gerçekten.
<laughs> Bak yukarıdan çekiyorum.
Maraş dondurması yazıyordu. Çektim mi?
Çekmedim. Çekmedim.
Marpare dondurma yazıyordu.
Çok özür dilerim, bir daha çekerim. Ama geç söylüyorsun. Bak oraya geçtik artık.
Ben göremedim ki sen gitmişsin buraya.
Neyse bak bunu çektim.
Atı çektim ben.
Atı çekmedim çünkü çok uzaktı. Şimdi gazinoya girmeye çalışacağız. Çünkü çok havalı duruyor ve neden olmasın. Flamingo. Kalkıyorlar mı? Adam yuttu tostu.
Kalkı var tuvalete gidemiyorum.
Yuttu.
Şoför acıktı diye mola verdi. Şoför acıktı ve biz mola verdik.
Evet yani.
üç saat yolumuz var.
Ve saat bir ve aynen öyle. üç saat yolumuz.
Ne oluyor amık ya?
Yani ne kadar mantıklı. Zaten on beş dakika önce mola verdik.
Ben tuvalete gidiyorum. Koş koş.
Git tamam. Zaten biz on beş yirmi dakika önce mola vermedik mi?
Ne? Bak yiyorlar hala. Yeter. Bu da gitti onlarla yiyor. Hani sen bizdensin. <laughs> Sen niye geciktiriyorsun? Değil mi?
Ne?
Evet de.
Aynen.
Aa, kabul etti. Bak ya, rahatlığa bak. üç saat yolumuz var, haberin var mı?
Saat değildir ya, yarısı geldik.
Tamam öyle deme.
Ya. Ne kadar kaldı?
Hep öyle değil mi?
Bir saat mi kaldı? Daha var mı?
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşum, yandım çingenem, çingenem çingenem, kara gözlü çingenem. Avatar olduk lan.
Işık çok güzel.
Soldum çingene.
Işık nasıl güzel. Böyle bir ışık gördün mü?
Ankara'da diskodayız. Kapadılar. Oh be. Gerçekten biraz biraz kaliteli müzik. Alttan sevmiyoruz. Çok komik çıkıyor bak.
Sesi çok az ya. Hoparlör olan yok mu?
Anne, herkes durdu. Evet, bu sabah kalktık, hazırlandık, kahvaltı yaptık ama kahvaltı çekemedim ama her gün aynı yerde kahvaltı yapıyoruz. Ben her zaman çekebilirim.
Yarın çekeriz.
Aynen öyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Anlat bakalım.
Şimdi bir üniversite eğitime gideceğiz. Ne eğitim ben de bilmiyorum.
N F T ile alakalı bir şey. Biraz sonra grup çalışması falan olacakmış.
Heyecanlı.
Evet. Bye. In this project, our target is blind, blind persons. Uh, as you can see, there's a key items here that we use uh, a lot of in our lives. Uh, but blind persons sometimes couldn't find them, or they have to live their life with addicted to another person, asking and wanting. Uh, so we don't want that, and uh, this is our problem here. Uh, so our solution is, I think, is tomorrow.
Yeah, tomorrow we'll present the solution, but what are the challenges that they face?
Okay. Uh, we have a Evet, Ohri Gölü'nü falan gezdik. Şimdi geldik kruvasan yiyeceğiz. kırk saat ablayla para şey yaptık.
Göstereyim.
Evet, kruvasanlarımız. Ötekini de gösterelim.
Kruvasanla poz vermez. Hemen gösteriyorum.
Evet, böyle üstüne kağıt koymuş hani.
Evet, mahvolmuş.
Hangi arzın feridi? Neyse. Şimdi yerken e, tepki vereceğiz.
Hadi yiyelim.
Evet.
Tamam.
Evet. Biraz bakıyorlar, ben de kalkalım. Tamam.
Evet, biraz bakılan.
Ay. En güzel yer diye buradan yedik ama çok kötü yani.
Asla.
Kötü.
Sadece hamur.
Evet, çikolata yok gibi bir şey. Öteki de şey gibiydi. Hamurdu bayağı. Aynen. Pişinin arasına hafif sarelle sürmüşsün. Hani en azından evde olsam çok sarelle sürerdim.
Aynen.
Önermiyoruz. Değil mi? Öneriyor musun? Evet.
Daha güzelleri vardır muhtemelen.
Kesinlikle biz buluruz ya bunlar.
Bak şu yılan var. Burada onu göster. Ablamın arkasında.
O gerçek mi o?
Evet.
Oha. Evet, her gün aynı yerde yiyeceğimiz yemeği e, ve aynı yerde yiyeceğimiz yere geldik. <laughs> Yedik. Şimdi neredeyiz? Evet. Bu sefer siz anlatın. Çay ocağı.
Şu an her gün yemek yiyeceğimiz yerin karşısındaki İstanbul Çay Ocağı'ndayız. Ve çayları çok güzel.
Kamerada bayağı iyi çıkıyormuş bu arada. Ben kötü çıktığını düşünüyorum.
Hayır.
Kamera bayağı güzel.
Herkes güzel çıkıyor.
Bayağı güzel.
Modelimiz işte, görüyorsunuz.
Sen, sen YouTuber falan mısın?
Evet.
Sen de mi ondan?
Abone olur musun hemen şu an?
Ya Sude de dün böyle yaptı. Dedi YouTube'a yükleyeceğim.
Evet.
Ben I do not, I do not consent to.
İtülü. Evet, bunu söylemedik, kendisi İTÜ'lü. Ama dayanışma dost. Değil mi?
Aynen.
İTÜ'lü İTÜ düşman değildir. Teşekkürler.
Benim, benimki telefon, telefondan yok.
O kadar karanlık ki yani.
Şey yapmana gerek yok değil mi? Video.
Beğendiniz mi?
Süper.
Evet, neredeyiz? <laughs> Ceren sen anlat bu sefer.
Festivaldeyiz şimdi bu delilere bakacağız.
Oha!
Ne oldu?
Tarkan uçuyor.
Oha!
<laughs> Alnına şey yapacağım. İtülü damgası yapıştıracağım. Her sen çıktığında.
Şey yapacak.
Evet. Tamam sen şey yap, hikayeyi başlatalım oyunu.
Alihan üç kişi saydı. Yoksa üçü vampir mi? Ben de varım içinde ama neyse.
Hayır ama e, Çağrı buradan mühendisleri seçmeyeceğim dedi. Orada şey vardı.
Belki oradan seçti yani.
O aynen. O
Evet. Evet, e, bugün yeni bir gün. Yine üniversiteye gittik. Ben üniversiteye yine adam akıllı bir şey çekmedim.
Ne dedi ya, ben anlamadım. Toplam ne kadar?
Ben başka yönden çalacağım.
Kişi başı otuz euro mu?
Aynen. Yani günlük on euro denk geliyor işte.
E, biz birinci ol.
Ama ya motor günlük yirmi euro denk geliyor.
<laughs> Ama biz kendimizi birinci yaptık gibi bir şey oldu.
Tek motor.
Ama hak ettiğimizi düşünüyorsun.
yirmi euroya.
Evet.
Ha oğlum çok pahalı lan.
Hoca everyone winner dedi. Biz de
Yani pahalı.
Araba, araba daha ucuz yani.
everyone'dan biriyiz.
Kesin. Arabayı soralım.
Yani biz de bir winner'ız.
Sen tanıdık mı? Yazdın mı onu?
Böyle düz mantık olacaksın.
Ama en çok en çok alkışı bize almadık.
Evet, evet doğru. Bize soru bile sormadı çünkü biz zaten her şeyi kendimiz anlattık.
Her şey.
Ee, o şey ekip liderimiz burada. Kendisi overthinkliyor. Ekibinden memnun muydun?
Neyden?
Ekibinden memnun muydun?
Ekibim harikaydı. Muhteşemdi. Ben bizim seçtiğimizi düşünüyorum.
Evet. Hoca işte şey yaptı. Ayıp olmasın diye. Bir şeyler. Şimdi denize gidiyoruz. Da göl mü oluyor lan bu?
Denizde. Göl.
American Boys'uz.
Okyanus, okyanus aşkım, okyanus, okyanusa gidiyoruz şimdi.
Ohri Gölü'ne deniz dedi ya. Ohri Gölü'ne deniz dedi. Utan. Özür dilerim Makedonyalılardan.
Sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Ana doğru söylüyor. Bizden utanıyormuş.
Kısa gün değerlendirmesi alalım.
Bugün çok güzeldi. Sabahtan eğitim vardı. Ondan sonra e, göle girdik. O da güzeldi. Sonra yemek yedik. Sonra ne yaptık?
Geldik yani.
Sonra böyle takılıyoruz bu kadar.
Aa şey gittik işte, Luna Park'a gittik.
Aa, Luna Park'a gittik. Evet, o çok güzeldi. İki kere bindik.
Bunlar
Bir bedava.
Aa!
Yunan'dan böyle mi?
Biz dövme yaptırdık.
Sen daha önce de mi geldin buraya?
Evet. <laughs> Ee, burada muz var. Seni geçiyorum. O benim videomu açıyor. Çok utanç verici. Evet sen ve?
Evet, bugün burayı fethettik arkadaşlar. Beşimiz bir olduk.
Evet. Hı hı.
Ee, yirmi kişi gazinoya gitti, tüm paralarını kaybetti. Biz ise arabalarımızı alıp birbirimize vurduk.
Nasıl yani?
Pazarlık için beni bulun arkadaşlar.
Evet. E...
Gerçek bir pazarlık kralı. Gerçekten.
Ama şu an çok utanç verici.
O adama, O adama yarın bir daha
Bu en kötü vloglarımdan biri bu arada. Vlogumu izliyor, çok utanç verici.
Yani şey, ver şey ya çok utanç verici ya ama dünyanın en utanmaz.
<laughs> Anlat, neredeyiz?
Ebo'nun canı sıkılmış. Ee, onun için kaleyi kapattım. Ebo! Bugün Makedonya Kalesi'ne geldik. Saat e, öğle suları. Lanet olsun, güneş tepemizden vuruyor. Şıpır şıpır terledik. Kalan gücendik ee, Anna Hanım'a bizi bu saatte çıkardığı için teşekkürlerimizi iletiriz.
Beğendin mi?
Ya çok da bir bok yok. Taş var, kaya var.
Ya Mehmet Say, YouTube'a koyacak videoyu.
Yok hiç sorun değil, neler var. Ne düşünüyorsun?
Gören bilen şey, e, milyon, milyon takipçili.
çok sıcak, çok yorulduk ve çok güzel
Tabii. Sen?
Ee, buraya gelmemizin sebebi benim kuyudan çıkmış olmam artık.
Ya.
Yusuf.
Ha doğru. Hocam siz nasıl buldunuz?
Güzel buldum. Ee, aynı zamanda hep beraber arkadaşlarla Kastamonu oyun havası eşliğinde güzel bir oyun oldu.
Oyun havası,
Videosu inşallah Oraya yükleriz.
koyarız.
Ürün yerleştirme var artık Kastamonu Belediyesi. Ben de konuşabilir miyim? Evet. Hoca var diye şeyi söyleyeceğim. Totumuzdan terler akıyor şu an. Bir şey diyeceğim. Bir de en sıcak gün bu muymuş?
Muhtemelen.
Çok kötü.
Yalnız çok yanlış bir zamanlama bu arada.
Aslında akşamüstü çıkacaktık buraya ya.
Zamansız. Tamam, teşekkürler.
Kral gel sen de şöyle otur ya.
Üç, iki olmaz mı? İki buçuk.
Euro. Yok hocam ya. İlgimi çekmemeye başladı. Aa, hadi ya. O kadar şey aldık. Hadi iki euro. Tamam. Hadi iki euro.
Harbi mi?
Hadi ver parayı.
Dur alıyorum.
on beş euro değil mi?
Hocam adamda da hiçbir şey İngilizce yok, hiçbir şey yok.
Çek kafanı.
Adamda da İngilizce yok. Ben konuşuyorum ondan ama sen olsa kim alacak? Anacığım olmaz.
on. Hadi ya.
Bir şey diyeceğim, on olsa kim alacak ki gerçekten?
Olmadı mı bu sefer?
İyi dönüyor. on iki. Yok yok ya, yapmıyorum ben, yapmıyorum. Yok ben yapmıyorum artık.
<laughs> Ben yapmıyorum artık.
Yok almam. Daha on. Son on. on on. And on.
Haydi haydi.
Hadi no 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 no.
Oynuyoruz mu?
Ama
Salim Usta'dayız. Allah'ın her gün yemek yediğimiz yer ama hiçbir gün çekmediğimiz yer. Ne yiyoruz?
Ee, biz de kaşarlı köfte yiyoruz. Ee, kocaman bir şey. Ve ama asıl iş şunda. Ne bilmiyorum neydi bu? Tereyağı.
Kaymak diyorlar ama içinde ne olduğunu söylemiyorlar. Evet, süt yok. Evet, süt yok. Bu zevksiz Allah'ın köylüsü.
Ben geçen bunu yemedim.
Ha.
Yani şu an e, yediğim en iyi şeylerden bir tanesi.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten bayağı iyi. Bunu çek, bunu çek.
Bu fasulye ünlüymüş.
Ve çok güzeldi.
Evet. Bir ye bakayım, ağzına at. O halkı görelim.
Tell me, what can I do?
Of. Tamam.
I just wanna taste the
Evet şimdi e, inanılmaz bir yağmura yakalandık. Saça bak, Allah kahretmesin.
Ve biz ne yapıyoruz? Göle Gidiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Göle girmeye gidiyoruz.
Ay. Gel gel, bu ağladı ağladı. Gelmeyeceğim gel. <laughs> Geliyor şimdi, hala ağlıyor da. Şimdi biz eğlen eğlendikten sonra diyeceksin ki iyi ki gelmişim.
Abi bir dakika, bir dakika. Harbi. Şu suya bir bak. Tamam mı? Böyle bir suda, böyle bir havada.
Gayet bak güzel olacak. Bu videoyu zaten sonra devam edeceğim biz çıktıktan sonra. Sen diyeceksin ki iyi ki gelmişim. Çünkü öyle inanıyoruz şu anda. Neyse.
Galiba buradaki insanlar pamuk şeker.
Bak.
Herkes yağmurdan çok fena kaçıyor. kaçıyor.
Gerçekten ya.
Yani en ufak yağ...
Hazır mısın?
Hazırım.
İşte bu herhalde.
Yalçın. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım.
Aynen. Neyse şey gelince çekeriz. Çok iyi değil miydi?
Çok iyiydi.
İyi ki de girmişiz. İyi ki.
O kadar komik duruyorum ki. De en azından uyumuşsun, bir de bana bak.
Ekmek yiyen köpek. Şu halde.
Bizim garibanlık şaka mı ya?
Ekmek yiyen köpek araba edin.
Valla.
Donuyorum.
Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak. Evet bugün bizim son gecemiz. otuz altı, o geçemiz otuz altı saniyemiz var, çabuk konuşmam lazım.
Lay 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 lay.
Ee, döner yedik. Nasıldı? Her şey çabuk hızlı.
Çok güzel, efsaneydi, mükemmeldi.
Evet. Evet. otuz altı saniyemiz var, çabuk.
Buradan çok yıllar geçti.
Bir şey söyle. Sus.
Şansına bakı düştüm bu hale.
Bu mu yani otuz altı saniyede bunu mu konuşacağız?
Vay düşkün.
Son geceyle alakalı bir şey söyleyin çabuk.
Geceyle alakalı çok güzel bir gündü. Döner yedik.
Son akşam yemeği.
Zeynep bana şapka hediye etti. Bu ekibi çok seviyorum.
Hakikaten. Aa ben yedim.
Ben de, ben de, ben de.
Gel. Gel.
Bunun ismi de
Evet böyle. Çok çekemedim çünkü e, yerim yoktu, bir de üşendim yani bazen.
Bugün sadece nasıl bir gündü? Hani yatıyorum ama.
Evet bugün sence nasıl bir gündü? <laughs>
Bugün çok yorucu bir gündü, üzücü bir gündü ve böyle bir gün.
Evet. Sence nasıl bir gün? Neredesin? Nasıl gündü?
Ben uyudum. Güzeldi.
Evet, Alihan'ı çok görmediniz ama Alihan'ı size anlatacak olursak sabah bizi kırk beş dakika bekletiyor. Akşam da erkenden of ya ben uyuyacağım, of ya ben uyuyacağım diye diye e, bütün akşamın içine tutuyor. Sonra gidiyor ama uyuyor yani, öyle de bir şey var. En azından sözünde duruyor. Şu an biz dönüyoruz. Gel. Ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Ya çok iyi geçti. Keşke bir hafta daha kalmasak diyecek diyeceğim çünkü artık kan çıkacaktı yani ortalıkta. Ama çok mutluyum ya.
Evet, yani böyle bir anı bu da. Öyle biz buluşacağız ya. Ben Kastamonu'na gideceğim bu arada. Kastamonu vlog gelir mi?
Gelmez mi be?
Of.